Ve dış müdahalelerle engellendi. Ülkemizi refaha kavuşturacak yatırımlarla tanıştıran Adnan Menderes idam sehpasına gönderilirken Turgut Özal ise hiç dayanağı olmayan sorunlarla boğuşmaya mecbur edildi. 90'lı yılları siyasi kaos, terör ve ekonomik istikrarsızlığın gölgesinde geçiren Türkiye, 2001'de tarihinin en büyük krizlerinden birine sürüklendi. Faiz ve enflasyon sarmalına sokulan ülkemiz çaresiz bırakıldı ve IMF'nin kollarına atıldı.
İşimiz zor, yolumuz uzun ama milletin desteğine ve kendimize olan güvenimiz tamdır.
Türkiye 2002'nin ardından bu zinciri kırarken sanayiden eğitime, teknolojiden ulaşıma, enerjiden sağlığa kadar hemen her alanda ülke tarihinin en önemli kalkınma adımlarını birer birer atmaya başladı. Ekonomik istikrar sağlanırken IMF'ye olan borç da bitirildi. 2002-2013 döneminde enflasyon %30'dan %7'ye düşürüldü. 2002'de 3000 dolar seviyesinde olan kişi başına gelir 2013'e gelindiğinde 12.000 dolar seviyesini aştı. Aynı dönem içerisinde Merkez Bankası rezervleri de 27 milyar dolardan 135 milyar dolara ulaştı. Faiz oranları ise %62'den %7,5'a düşürüldü. Türkiye kısa bir sürede kurulan güçlü ekonomik temeller neticesinde küresel çapta yıkıcı sonuçları olan 2008 krizini en az hasarla atlatan ülkelerden biri oldu. 2003'te başlayan bu yeni kalkınma süreci 10 sene sonra akamete uğratılmak istendi. Gezi kalkışması, Hendek terörü ve 15 Temmuz darbe girişimiyle sadece siyasi değil, ekonomik bağımsızlığımız da hedef alındı. Bu yıpratıcı faaliyetlerin Türkiye ekonomisine zararı 10 milyarlarca dolar oldu. Bütün bu olumsuzluklara rağmen kalkınmasını sürdüren Türkiye, verilen destekler ve sağlam ekonomik altyapısı sayesinde bütün dünyayı kasıp kavuran pandemi döneminde büyümeyi başaran iki ülkeden biri oldu. Türkiye'nin başarısından rahatsız olan mahfillerin ekonomik yıkıcı faaliyetlerin hedefinde bu sefer Türk lirası vardı. Manipülatif döviz işlemleri ve milletimizin döviz alımına teşvik edilmesine yönelik yürütülen dezenformasyon faaliyetleri neticesinde döviz fiyatlarının sağlıksız bir şekilde artması sağlandı. Türkiye'yi yeniden faiz kıskacına almak isteyenler cevabını çok net bir şekilde aldı.
Üretimi ve istihdamı desteklemek için çeşitli başlıklar altında çok sayıda paketi hayata geçiriyoruz.
Kabine sonrası açıkladığı ekonomik adımların ardından dövizde altında sert düşüşler yaşandı.
Haftalardır yükselen döviz kurları hızla düşüşe geçti.
Sert düşüşler yaşandı.
Türkiye'de kalkınmanın sürekliliğini sağlamak ve cari açığı sona erdirerek dış borç bağımlılığını bitirmek amacıyla yeni bir ekonomik düzene geçilmesi gerekiyordu. Yeni ekonomik düzende ilk adımları derhal atan devletimiz, TL bazında bireysel birikimi özendirmek amacıyla bireysel emekliliğe desteği %25'ten %30'a çıkarmış ve kur korumalı TL mevduatı sistemini devreye almış, yatırım ortamını güçlendirmek için faiz indirimlerine başlamış, dar gelirli kesimin enflasyona yenilmemesi için asgari ücreti %50 artırmış, işverenin üzerindeki vergi yükünü azaltmış ve yastık altında tutulan mevduatın finansal sisteme dahil edilerek yatırıma dönüşmesinin önünü açacak adımlar atmıştır. Yeni modelle birlikte finansal istikrar, istihdam, üretim ve ihracat artacak, kur oynaklığı, cari açık ve dış borç azalacak. Gücünü felaket çığırtkanlığı yapanlara kulaklığını tıkayarak geleceği için üreten milletinden alan Türkiye, her geçen gün 2023 hedeflerine daha emin adımlarla ilerliyor. 2003'e kadar hizmete girecek nükleer santrali, yerli doğalgazı, savunma sanayi ürünleri, yeni ulaşım imkanları, sanayi tesisleri ve yerli otomobiliyle Türkiye, ekonominin her alanında dünyanın en büyükleri arasına girmeye hazırlanıyor.
Evet, enflasyondan kurtulmak için ana muhalefetin sözcüsü bizden kurtulmanın gereğinden bahsediyor. Bak az önce ifade edildi. %7'ye enflasyonu düşüren kimdi? Biz düşürdük, biz. Faizi %4,5'lara düşüren kimdi? Bizdik, biz. Ama sizin kitabınızda ne düşük faiz ne de düşük enflasyon diye bir şey yok. Sizin tarihiniz yüksek faizlerle dolu, yüksek enflasyonla dolu. Biz ise ne dedik? Halkımızı ne faize ne enflasyona ezdirmeyeceğiz dedik ve bunun mücadelesini veriyoruz.
Alışacaksınız bunlara. Ve AK Parti iktidarıyla bunlar nasıl oluyor bunları göreceksiniz. Öğreneceksiniz. Çünkü AK Parti'nin iktidarıyla hemhal olmak öyle tabii dünden bugüne değil. Biraz zaman gerektiriyor. İşte şimdi o mücadelenin verildiği günlerdeyiz.